Bugün sizlerle ıslak kurabiye yapacağız. Çocukların çok sevdiği 5 çaylarında böyle hemen pratik 15 dakikada yapabileceğiniz bir kurabiye. Malzemelerini tanıtayım. 125 gram tereyağım oda sıcaklığında erimiş. 1 bardak pudra şekerim, 4 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı şekerim, vanilyam, kakaom, zeytinyağım, çay bardağından 2 parmak eksik, 2,5 su bardağı unum, 1 adet yumurtam ve oda sıcaklığında suyum bir su bardağı, içme suyundan kullanıyorum. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Önce yağımızı koyuyoruz içeriye. Sonra zeytinyağımızı ekliyoruz. Sonra unumuzu koyalım üstüne tepeleme. Yumurtamızı ekleyelim. Önce bunları yoğurduktan sonra kalan malzemelerimizi ekleyeceğiz biz. Böyle yumuşacık hemen yoğurabiliyorsunuz. Hamurumuz kulak memesi yumuşaklığında olursa daha iyi olur. Döktüm içine, şimdi kabartma tozumu döküyorum. Şöyle bir paket kabartma tozu yetiyor içine. Şöyle çöpümüzü şuraya atalım. Vanilyamızı döküyoruz. Evet. Kakaomuzu da koyuyoruz içine. Bütün malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi hepsini yoğuruyoruz. Ve çocukların çok sevdiği, üstüne hatta zaten tatlı olacak ama böyle birer çay kaşığı çikolata koyup da verirseniz çok keyifle yerler. En azından abur cubur ihtiyaçlarını yok eder çocukların. Ne kadar da istesek önlerine geçemiyoruz abur cubur yemelerini. Bunlar böyle pratik bir şekilde yiyebilirler. Gördüğünüz gibi hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Evet. Bu şekilde yuvarladım gördüğünüz gibi. Hamurdan şöyle küçücük bir parça koparıyorum. Şöyle elimin ortasında yuvarlak yapıyorum. Şöyle hafif üstüne bastırıyorum. Yani şimdi çok kabarmayacağı için sıklıklı kadar şey değil. Son parçamı da şöyle koyayım. Sonra fırına sürelim. Bunu yarım saat pişmesi yeterli fırında. Şimdi şerbetimi kaynatıyorum. Zaten bir bardak su olduğu için 10 dakika kaynadığında yeterli. Şekerini koyuyorum. Şöyle içindeki kalan şekeri de hatta biraz sıcak suyla aktaralım ki ziyan olmasın. Şerbet soğuk, kurabiye sıcak olacak.
Bu şekilde koyduk içine. Şeker eriyip 10 dakika kaynatmanız yeterli. Kurabiyeleri fırından çıkarttıktan sonra saat tutalım. Tam 5 dakika geçtikten sonra üstüne şekeri dökelim ki kurabiyelerimiz gevrek gevrek olsun. Yoksa öbür türlü aynı bir tatlı gibi olur. Kıvamı güzel olmaz. 10 dakika kaynaması yeterli şerbetimizin. Kurabiyemi fırından aldım. Şerbeti emsin diye daha geniş bir tepsiye aldım gördüğünüz gibi. Yaydım bu şekilde. Şerbetim de kaynadı. 5 dakika dinlendirdim kurabiyelerimi. Kurabiyelerim ılık oldu. Şerbetim de ılık. İkisini birbirine eşleştireceğim şöyle. Şöyle döküyorum üstüne. Evet. 5-10 dakika çektiği zaman alt üst yapıp iyice içini çektirebilirsiniz. Aynı şerbetli tatlı gibi düşünün. Sadece çektikten sonra servis tabağına dizip üstüne Hindistan cevizi ve fındık robottan geçirip dökerseniz çok güzel olur. Yiyenlere afiyet olsun.